Yoksa... Yoksa ben kötü bir adam mıyım?
Kirli sokaklar ve semtimin loş ışıkları bu boş bakışlarımı da hoşgör kaldıramadım ayrılışını buldurur biri ve belki kaybettiğin anlayışını görmelisin dizelerimde çelimsiz haykırışımı. Yeni bir perde ismi umut konulan bir şehirde inkisarlı manzaralar penceremde yırttığın fotoğraf gibidir hayat parça parça birleşince sendin işte dışta kurak gibi de seldim içte. Dalga geçme misafir ol geceme şarkı söyleyen bir kargının sesiyle birleşince rüzgarın soğuk nefesi daim ensemizde sevgi savaşmak değil ki neden silahlar var ellerinde. Hatırı kalır İstanbul'da oturulmayan bankların ve yazmanın da acısı tanımlanamaz yarım kalmanın da etkisiyle birikti gözlerimde sabır yandı tütün intihar gibiydi itiraf etti sesime.
Bu yalnızlıktan bıktım. Yağmurlardan kaçmışken
Kapıldım sonbahara baktım etrafımda kimse yoktu gördüm aynalarda ölü biriydim kalabalıkta karışmıştım insanlara.
yalnızlıktan bıktım ben.
Ne kadar koştursam da baktım hep arkamda ben de teslim oldum sonra kalem kağıt bakmasam da şiirler yazıp da sildim ona. Bitti sonbahar, sen de git gecikme tut o piçlerin ellerini de ayrıyız çekinme sonra sil kendini benden İz bırakma hem de beni arayıp da kaybedersin şehrin her yerinde. Yaşadım öyle sanki yarınlarım yoktu sanki sanki bir ben yoktu sanki hayallerim yoktu vakit doldu anladım ki sende artık bir yer yoktu ben de sen güneş kadarken sende bir ben yoktu. Dinle kızım vaziyet bundan ibaretken bu sekiz bar bir şiir gibi babandan hediye olsun. Sen hayaldin bu yüzden bu şarkı adını tutsun bir gün olur duyarsan adını kalbin mutlulukla dolsun. Yazdığım belki de en anlamlı satırlar bu yarınlar. Hazanla dünlerimizi ağırlarken ben dinleyip Sakura'yı bugünlerimi de hatırlarken hey kızım vasiyetimdir sana bu şarkılar.
Yağmurlardan kaçmışken
Kapıldım sonbahara baktım etrafımda kimse yoktu gördüm aynalarda ölü biriydim kalabalıkta karışmıştım insanlara.
yalnızlıktan bıktım ben.
Ne kadar koştursam da baktım hep arkamda ben de teslim oldum sonra kalem kağıt bakmasam da şiirler yazıp da sildim ona.
Yağmurlardan kaçmışken.
Ya, dininize imanınıza söyleyeyim mi? Ben... Yapma, etme Kazım.